Herkese selam, bugün sizlerle Valorant'ta mavi ekran hatasını çözmeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce kısa bir duyurumuz olacaktır arkadaşlar. Discord sunucumuz açıldı ve burada çözemediğimiz
Birlikte çözmeye çalışacağız. Eğer siz de gelmek isterseniz Discord linki açıklamada bulunmaktadır. Haydi videoya geçelim.
Isolation. It's way too complicated. Let's stop this conversation. Let's stop this conversation. We got no relation.
Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Umarım bu bilgiler işinize yaramıştır. Siz de bana destek olmak
için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, en önemlisi de bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.